Evet arkadaşlar, şu yeni gelen geliştirilebilir kıyafet Paro, Pa, Paharo. Türkçesi yok mu la bunun? Ne demek bu? İşte bunca bir kıyafet. Evet arkadaşlar, şimdi size şu simgelerin özelliğini anlatacağım. Şurada mesela tıkladığınızda burada seçebileceğiniz beş tane simge var. Bunları nasıl seçiyorsunuz? Mesela ilk simgeyi seçtiğinizde şu simge seçiliyse eğer sandık açarken bunun içerisindeki ödüllerden kazanıyorsunuz. Bu simgeyi seçerseniz bu kıyafet ve bunun içerisindeki ödüller. Bu simgeyi seçerseniz bu kıyafet, bu simgeyi seçerseniz bu kıyafet, bu set. İşte şu simgeyi seçerseniz bu kıyafet. E, bu mumya seti, bu yeraltı gezgini seti, bu Nut savaşçısı seti, bu Ra savaşçısı seti. Ra su demekti herhalde, yanlış mı? Yanlışım varsa düzeltin arkadaşlar, yorumlarda belirtin. Aynı zamanda şu anda da Facebook'ta canlı yayındayım. Her gün Facebook'taki yayınlarımıza sizler de katılabilirsiniz arkadaşlar. Hemen açıklamalarda linkini bulabilirsiniz veya Facebook'a Muhammet Tosun yazıp sayfalar kısmında aratabilirsiniz. Dediğim gibi şu simgeyi seçeceğiz biz ve bu simge üzerinden açılımlara başlayacağız. Şu anda on beş bin iki yüz doksan üç U C'miz var. Ben bundan altılı açmadan denemek için normal gümüş parçacıklı olan sandıkları açtım. beş kere açabiliyorsunuz. Ve şu simgeyi seçtim. Şuradan seçebiliyorsunuz bu simgeyi. Ben bunu seçeceğim. Tamam deyip onlu onlu açmaya başlayacağız. Sandık şekli çok güzel. Tek çözemediğim nokta şurası. O da şurada anlatmış ama ben çok anlayamadım. <clears throat> Konuşamadım. Her oyunda bir şans kazan. Yani her sandık açtığında tekli açarsan bir şans kazan. Yani onlu açarsak iki şans kazanacağız. beş şans biriktirdikten sonraki ödül garanti olarak seçil, ödül, seçilen ödül havuzundan alınır. Ödülün alınacağı ödül havuzunu seçimi yapmak için oyma butonuna dokun. Bir ödül almayacağı herhangi bir zamanda değiştirilebilir. Burası yani. Ben bunu seçeceğim ve ödüllerimi buradan almak istiyorum. Evet, ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Onlu açılımlara başlıyoruz. Hadi şu kıyafeti tek tek de olmaz da çok fazla uğraştırma bizi. Yani gidip parçacıkla almayalım. Başla bakalım. Çok değişik bir algoritması, albenisi var. Oo, emoji geldi.
Şimdi her seferinde değişiyor. Ama ödül havuzunu biz yukarıdakinden alacağız. Yani bizim istediğimiz set olandan alacağız. Garanti ödülü. Bombamız geldi. Güzel, paraşütü istiyorum abi. Firavun mücevheri, mücevheri el bombası. Bunun şeyi var mı acaba? Öldürme mesajı var mı? Şu sandıkta en çok sevdiğim özellik ise artık P U B G Mobile bizim sesimizi duymuş. Çok teşekkür ediyorum buradan. Bana el bombası çıktı mı abi bir tane daha? El bombası çıktığında yerine altından veriyor bana. Aynı şeyden bir daha vermiyor. Onun yerine parçacığa çeviriyor ve ben e, şuradaki ödül almadan daha fazla e, ürün alabiliyorum. Şimdi bana bir daha bomba gelirse onun yerine bana şey verecek. E, şu neydi? Firavun altını verecek. Açmaya devam ediyoruz abi. Bu açıla dursun, ben hemen geliyorum. Ay ben bunu nasıl kaçırdım? Paraşüt çıkmış ya lan. Ay en çok istediğim paraşüt çıktı ya. Ben paraşütü çok istiyordum. Paraşütü çıkardık. Bu çok güzel. Yıldız parçacıkları çok güzel. Yıldız parçacıkları kıyafet çıkarsa kıyafetimizi geliştirmek için işe yarıyor. Allah'ım paraşüt çıkmış ya. Ben nasıl kaçırdım bunu ya? Nice, siz benim yerime sevinmişsinizdir umarım. Buna tamam diyoruz. Şimdi e, paraşütü çıkardık. Orada başka neler vardı? Bir dakika. Para, kıyafet var. Şey çanta var. Kıyafet var. Zaten kıyafeti şeyle alabiliyoruz. Çanta başkasında yok. Çanta için birazcık daha zorlayalım. Ya da dur dur bundan devam edelim biz. Biz bundan devam edelim abi. Tamam, üçlü verdi, güzel. Tamam, çerçeve geldi. Şimdi ben buna geç diyerek yapacağım. Burada birde kaldı bu. Şeyi değiştirsem mi acaba? Ne oldu? kırk olmuş. kırka bir şey alabildiğim için mi çıkıyor bu? kırk tanecik mi oldu harbiden? Buna geç diyeceğim.
Bak bomba çıktı iki tane. İkisi de şeye döndü. yirmi bir tane parçaya döndü. Bu çok güzel. Geç diyerek mi açalım sandıkları yoksa normal mi devam edelim arkadaşlar? İzleyicilere sorayım ilk önce. Kamerayı kapatayım, orayı da net görün. Geç diyerek mi açayım yoksa normal mi açalım? Geç diyerek açınca da böyle çok albenisi olmuyor bence ya. Geç, geç, geç. Tamam, geçerek açarız. Ama çok güzel abi ya, geçmesek mi? Bomba geldi yine. Güzel Firavun altınlarımız oldu. Abi şimdi bir şey çıkarsa da sevinemeyeceğim, anladın mı? İki tane daha geçerek açacağım. üç beş defa geç, aynen. Bak emoji geldi. Emojiyi de parçacığa çevirdi. Çok güzel. Şimdiden iki yüz on tane oldu. Çerçeve çıktı. Bon, e, iki tane de emoji çıktı. Emojileri de şeye çevirdi. Bak iki yüz seksen tane oldu. Bir tane daha açıyorum geç diyerek. Ondan sonra geçmeden açacağım. Güzel. üç yüz otuz üç tane oldu. Şimdi şu, şunu değiştirmeli miyim? Evet evet, şu kıyafet için şunu seçelim de devam edelim. Şu muydu o? Evet. Nerede? Şu. Aynen. Şunu seçelim. Bunu da gitsin bir tane de. Pek iyi çıkmadı. Şans meleğim geldi yanıma. Hayatım açmak ister misin bir tane?
Bence açmayayım ya.
De gel aç hadi ya. Bak şimdi sana şuradan gösteriyorum. Evet. Ee, bak şimdi burada böyle bir set var. Ben buradakileri çıkarttım. Bunu geç.
Hı.
Burada ayrı böyle bir şey var. Bak kıyafeti bu.
Oo.
Burada böyle bir set var. Kıyafeti bu. Ötekinin siyah. Burada böyle bir set var.
İyi.
Bir de burada böyle bir set var. Hangisi güzel sence?
Hmm. Daha önceki. Heh.
Şu mu?
Şu evet.
Tamam. Bunu seçiyoruz. Gel on bilette aç bakayım. Eda hoş geldin bu arada.
Aç.
Basıyorum.
Bas. Evet, hanımın şansı bakalım. Hayatım şansına küs. Paraşütü yetmiş çevirdi.
Bir daha yapayım hadi ya.
Gel yap. Tamam, aç bir onlu da.
Haydi bismillah. E, kıyafet ya.
Bu arada dört yüz elli oldu.
Burada para mı harcıyoruz? Paramı harcıyoruz.
He?
Paramızı mı harcıyoruz?
He.
Ay keşke basmasaydım. <laughs>
Tamam, on bir tane de ondan verdi. Alerdem açacak mısın sen de? He? Oynamak ister misin? Hoppa! Evet. Şimdi bak ne yapacağız biliyor musun? Sandık açacağız. Tamam mı? Bak. Merhaba de. El salla şuraya bir böyle yap. Tamam. Bak şimdi. Geliyorsun, sen basıyorsun, tamam mı? Bas buraya. Bas bir daha. Adam. Kulaklığı da takayım sana. Yok. Ali Erdem senin hiç şansın yokmuş ya. Ne yapacağız? He? Tamam. Sandık açılımını değiştirsene. Şunu seçelim yine değil mi? Belki buradan gelir, kıyafet gelir belki. Belki kıyafet gelir Ali Erdem. Gelir mi? He? Arkadaşlar o sandık açılımını değiştirdiğim zaman sadece beşincide, yani şu yukarısı doluyor ya artı bir artı bir. O beşincideyken oradan veriyor ödülü. Yani kıyafeti çıkartabiliriz. Mesela şimdi burayı buradan verecek. Ay kıyafet çok yakın geçti.
Hadi.
Aha başlık geldi. Güzel.
Hadi kıyafet.
Kıyafet de gelebilirdi her an. Çok yakında Ali Erdem. Bir tane daha.
Yok.
Yuhuu. O zaman şunu şunu seçelim. Bu neydi?
O, o not.
Ha evet.
Siyahlı olandan seçelim. Bir tane de ondan. Belki o kıyafet gelir. Gelecek mi? Evet de. Alihan'ı çağır. Alihan, Alihan ballı mı? Abi kıyafet çok yakın geçiyor. Ne olursun şu kıyafeti versin ya. Yani bin olmadan alalım şu kıyafeti. Binde bir tane daha alırız.
Ay.
Dua edin gelsin. Gelirse birine hediye edeceğim çünkü. Çekilişle hem de. <laughs> Ali Erdem uyuyacak. <laughs>
Ya.
O taşlar çok güzel abi. Aa, çanta süsümüz geldi. Ay. <laughs> Çanta süsü de geldi. Kaç? beş yüz kırk beş olmuş ya.
Bir kere daha ilerleme bak. Basma.
Tamam, bu bitsin, bir tane daha aç sen, tamam mı Ali Erdem? Böyle yap. Like atın yayına da. Tut bakalım Ali Erdem. Bas buraya. Dur. Bas. Hadi bakalım.
Ha.
Oley.
Ha.
Bu nasıl bir gülüş ya?
Ebedi himaye. Kaç olduk abi? Daha altı yüz olduk. dört bin U C var. Olmadı bu.
Amerim.
on bin yapamayacağız mı? Kıyafet alamayacağız mı lan yoksa? Şey yetiyor, parça yetiyor da. Zafer yayınını alabiliriz belki. Şunu şunu seçeceğim ya. yedi yüz olduk abi. İki tanesini geçerek yaptım. Hadi bakalım, bu sefer gelir belki ya. Gelecek mi Ali Erdem?
Neden?
Ali Erdem gelecek dedi. Hadi inşallah. Şu kıyafeti tek atan var mı? Tamam, çerçeve çok güzel. Çünkü daha fazla veriyor şeyi. Tamam, üç tane geldi. Ver abi şimdi kıyafeti. Ver kıyafeti. Ver kıyafeti. Lan <laughs> versene kıyafeti. Versene lan kıyafeti. Oo! Çanta çıktı Ali Erdem. <laughs> Nice. Güzel. Tamam, çantayı da çıkarttık abi. Tamam, şimdi şeyi değiştirebiliriz. Bak şurayı değiştirebiliriz artık. Çünkü buradaki her şeyi çıkarttık.
No, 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 no,
Bomba çıktı, bunlar çıktı, bunlar çıktı. Artık sıra bunda. Bu kıyafet için uğraşacağız. Bunu seçeceğiz. Yani şu şekli.
no, no, no,
Bu şekilden açmaya devam edeceğiz. Hadi bakalım. Hayır, niye bir veriyorsun ya? Niye bir veriyorsun? Kahve içelim, belki gelir.
Çıkmadı. Şimdi bundan sonra şans geliyor abi. Şu şans da çıksın. Kıyafeti ver.
Baba.
Kıyafeti verdi. Oley! Çak. <laughs> Çak, çak, çak. Oley de.
Omurat. O onidat.
Ver şanstan bir şey daha.
Etebo.
İşte bu be. Çıkarttık Ali Erdem.
Ehe.
Tamam, şimdi diğer kıyafet için. Şu muydu o? Evet, şu kıyafet için devam ediyoruz. Anladınız değil mi abi? Şimdi kıyafeti değiştiriyoruz. Bunu seçtik. Bundaki setleri de her şeyi çıkarttık.
Evet anime.
Sıra bunda.
Da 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 anime.
Yardır gel Osman. Abi kıyafet için uğraşacağım ama ben şundan açmaya devam edeyim ki daha fazla parçacık biriktirebileyim. Zaten son sandığımız. Buna geç diyorum. Güzel. Kaç olduk abi? yüz elli tane daha lazım. Ee,
Hundred ade.
sekiz yüz, bunu binde alabiliyoruz.
Ade.
Bak her şeyi çıkartmışız, gördün mü? Her şeyi. Ben buradan tek alacağım, geliştirilebilir kıyafet kaldı.
Dade. Tata.
Tamam, bay bay de sen gidiyorsun artık, tamam mı?
A.
Görüşürüz de.
Dede.
Buraya buraya. Bak şimdi.
Ne. Ne.
Bak bak buraya buraya. Bak.
Ne.
Görüşürüz de.
Ne.
Bay bay de.
Bye bye.
Öptüm de. Öp, öpücük at. Öpücük at buraya. Hadi bakalım. Şimdi ne yapıyoruz abi? Hemen ben e, bir U C çekiyorum. Tamam ki abi. Bunu alıyoruz. Nupel de hoş geldin. Eren hoş geldin. Hoş geldiniz. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yayına bir beğeni bırakmayı ve yayını paylaşmayı unutmayın. Şu seti alıyoruz. Ondan sonra yapıştırıyoruz U C kodlarını. Yayından sonra çekiliş var. Şu seti alıyoruz. Çekiliş var abi. Devam. Bak mesela dokuz yüz on üç oldu bak. İki tane çıkarttım. yirmi sekiz yirmi sekiz verdi bana. Şimdi bir tane daha açıyorum. Geç diyorum. Bununla mesela dört tane arka arkaya aynı şeyden çıkartırsam güzel, yetmiş tane verdi. Hadi bakayım gelsin kıyafet. Kıyafeti alalım mı arkadaşlar? Hak ettik artık. Kıyafeti almayı hak ettik. Geliştirilebilir kıyafetimizi alıyoruz. Demek istediğimi anlatabildim mi sizlere? Eğer bu sandığı açmak istiyorsanız, bakın bu sandığı açmak istiyorsanız, mesela şimdi ben şunu seçtim burada. Bak şurası.
Şuradan bunu seçtim. Neden bunu seçtim? Çünkü ben buradaki her şeyi çıkarttım. Bana bomba gelirse bunun yerine altın verecek. Çanta gelirse altın verecek. Paraşüt gelirse altın verecek. Bunlar gelirse bunların yerine hepsine bana altın verecek. Altın vereceği için tek bir sandıkta şanslı, yani bir sandıkta iki kere şans getireceği için onlu açmada daha fazla parçacık verecek bana. Şimdi ödül almaya geliyoruz. Kıyafetimizi alıyoruz abi. Şuraya al diyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Firavun hafızası kartını aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi envantere geçiyoruz. Envanterde uf, şu kıyafeti giyeriz artık ya. Çantamızı da takarız. Oy, parıl parıl parlıyoruz. Bunu aç diyoruz abi. Gönderdiğim mi? Gönder şimdi, başkasına gider bir de hatayla var ya. Sandıktan gelirse o elbise, diğer elbiseyi alırsın. Yok, bundan bir daha çıkarsa daha fazla altın verecek bana. Hayırlı uğurlu olsun abi. Kıyafetimizi de çıkarttık. Üf, yükselt. Aa! elli altı tane. Ben bunu geliştiremiyorum bile. Çarpı dört tane alabiliyormuşum. Yani ben bundan on tane alırsam. Aa, kırk var bende. Dur. kırk bir alayım. dört kere dört on altı mı oldu? on altı tane oldu. Ben bunu geliştirme yaptığımda on altı yetmiş iki. Ben daha fazla sandık açmam lazım. Bu kıyafeti bir kere geliştireceğiz. U C'ler bitesiye kadar çevir. Aynı şeyi de çevirmem lazım. Evet. Bunu değiştirmeden burada çevirmem lazım. Bu da güzel. Kıyafetten yetmiş verdi. Kaç oldu? Anında yüz on olduk. Gördünüz mü? Tek bir sandıkta yüz on olduk. Sıfırdan yüz on. Yani bir onluyla altı yüz U C'ye yüz on tane firavun parası aldık. Yani altı bin U C'ye böyle şanslı olsa, olsaydık altı bin U C'ye biz bunun hepsini ya tek seferde kıyafeti alırdık. İnşallah set çıkar da vicdan azabı çekiyor. Öyle demeyin ya. Çıkmasın abi o zaman <laughs> set met bana. Onun yerine yetmiş verdi, yüz doksan yaptık. Bir tane daha açıyoruz. Ananı avradını. Ay! Şans gel, şans geliyor. Şanstan da kıyafeti mi verecek? Lan verdi. <laughs> Bende olmayan kıyafet değil mi o?
Şans geliyor. Bomba geldi, güzel. Ay ondan varmış ya lan bende. yüz kırk çevirdi, üç yüz seksen oldu. Ondan varmış bende. Bana kaç lazım ki? Şöyle alayım bir şunu. otuz altı tane aldım. yüz yirmi dört. Buna yetiyor. Bir sonrakine yetmeyecek. Şunu yükseltiyorum. Güzel. Bir sonrakine yükselttik. Şimdi yüz altmışa beş, ee, bunu yapama, yapabilir miyiz? Lan bir de hatayla kıyafet geliyor mu? Şansı kaçırdık biz bir kere. Aa, bomba geldi bir daha. Gayet güzel. Bize taştan lazım. Bir tane de şu yıldız taşından lazım. Şans geliyor abi. Ya yıldız taşı verdi onun yerine. Yıldız taşı verdi. Kıyafet çıktı bir tane daha. Yıldız taşı verdi. Ee, yüz kırk tane daha lazım. Benim yetmiş tane almam lazım. Onlu. otuz dört, otuz beş alamıyoruz. yüz otuz altı tane daha aldım. Bir seviye daha geliştirebiliyor olmam lazım. Zafer yayını için ne lazım? iki yüz otuz lazımmış ya. üç yıldızlı oldu. <laughs> Benim kafa çalışmıyor. Ben sözelciyim abi. Sayısala hiç çalışmaz benim kafa. Bir tane daha kaldı, onu da açayım o zaman. Yarın gelişti kıyafet bu arada bir tane daha. Herkes yapabiliyor mu acaba? Şuraya bir kişi daha çağırayım. Oo, bütün lobiyi yapabiliyorum.
Herkes de.
Aa, dönün atıyor.
Tahir'in yarım kaldı ama. Evet arkadaşlar, e, bu açılımda bu şekildeydi. Kıyafetimizi üç level yaptık. Gördüğünüz gibi şurada şu emojiyi kullanarak lobideki arkadaşlarımız kabul ettiği zaman e, onları mumyaya çevirebiliyoruz. Ve bir sonraki geliştirmemde e, benim öldürdüğüm kişilerin yanında öldürme mesajlarında firavun işareti çıkacak. Kıyafetin ekstra bir getirisi var mı? Yok. Ee, P U B G Mobile'in bize herhangi bir desteği var mı? O da yok. Biz tamamen kendi e, emeğimizle açtık bunları. Güle güle kullanalım. Bence gayet güzel oldu. Eğer siz de bu seti beğendiyseniz ve çıkartmak istiyorsanız like atabilirsiniz. U C'lerinizi Codoshop'tan alabilirsiniz. Biliyorsunuz ben U C'lerimi Codoshop'tan alıyorum. Gördüğünüz gibi şakır şakır çıkartıyorum. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.